Bu meydan okumanın sonunda ne olduğunu gerçekten öğrenmek istiyorum. Ama bu örümcekle bile geçemiyorum.
Kim kaybederse yasaklanacak. Enderman de mükemmel. Ancak maalesef sağlığı düşük.
Şimdi hile yapacağım. Çirkin inek. Yunus mükemmel. Lazerlerin arasından sorunsuz geçebilir. Kuyruk.
Biliyorum. Hoglin büyük ama çok dayanıklı. Başaracağım ya da başaramayacağım.
Ama ya Sigma Steve'i denersem o çok daha sert. Bunu kolay buluyorum. İnek.
Dediğince sorunsuz geçebilir. Neredeyse oradayım. Kulağım lazere çarptı. Hay Allah.
Belki bir balık olarak yapabilirim. Çok geç. Ama bir lazere çarparsam kaybederim. Dikkatli olmalıyım. Neredeyse sona geldim. Şanssızlık. Kaybettim.
Damın annesinin mükemmel olduğunu biliyorum. Ortasından süzülebilir ve geçebilirim. Sadece çok dikkatli olmalıyım. Bunu yapıyorum. Ne? Kanadım bir lazere çarptı.
Bana bir fikir verdin. Bir enderman olarak bir kere de inebilirim. Suyu unuttuğuma inanamıyorum.
Şimdi bir güveyle lazerlerin arasından geçebilirim. Sadece dikkatli olmalıyım çarpmamak için. Kahretsin. Neredeyse kazanıyordum.
Sıra bende. Range Door'la deneme zamanı. O gerçekten güçlü ve dayanıklı. Şimdi sıra sende. İnek.
Nasıl o canavara dönüştün?
Herkes Minecraft'ta buna dönüşebilir.
Bu imkansız. Nasıl?
Aşağıdaki gizli videoda bunu açıkladım.
Yemin ederim en iyi YouTube videosunu izledim.